Cenab-ı Allah bize helal ve tıp olanı yememizi emrediyor. Helal olan şeylerin neler olduğu çokluğundan dolayı sayılamayacak durumdadır. Onun yerine haramları Kur'an-ı Kerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri bize beyan eder. Onun dışındaki her şey helaldir, yenilebilir. Helal olması bir haram olmayan bir nesne olmasından kaynaklanır. Bizatihi helaldir bir şey. İkincisi de haram yollarla elde edilmemiş olmasından kaynaklanır. Mesela bir ekmek helaldir ama çalmayla haram olur, gaspla haram olur. Efendim başkasının alın teriyle geçinmek haram olur vesaire vesaire. Dolayısıyla bir şeyin kendisi helal olduğu gibi onun elde ediliş yollarının da helal olması gerekir. Bu hem yediğimiz şeylerin kendisinin helal hem de kazanç usulünün tıp olmasıyla efendim yenilebilecek hale gelmesidir. Kur'an-ı Kerim bize nelerin yenilmeyeceğini, efendim malum hayvanların yenilmeyeceğini, besmele ile kesilmeyen şeylerin, hayvanların etlerinin yenilmeyeceğini, yırtıcı hayvanların yenilmeyeceğini bildirir. Hadisler de buna ilave yaparlar, izahlar yaparlar. Binaenaleyh bunun dışında yeryüzünde çıkmış olan bitkiler eğer sağlık açısından bize zarar vermiyorsa bunlar yenilebilir. Fakat eğer sağlık açısından zarar veriyorlarsa, zehirlilerse, efendim maddi ve manevi zehirlenmeye yol açacak şeylerse bunların yenilmesi de haram hale gelir. Şimdi fabrikalarda üretilen yapay etler bir kere et değildir. Et olabilmesi için hayvansal bir gıda olması gerekir. Bizim bildiğimiz et dediğimiz şey efendim küçükbaş, büyükbaş helal olan hayvanlardan kesilmek suretiyle besmele ile kesilen bu hayvanların bildiğimiz etlerine verilen addır. Bunun haricinde bir takım efendim kimyasalları bir araya getirerek et kokusu vermek veya et tadı vermekle bir şey et haline gelmez. Bu olsa olsa suni ifadesiyle, yapay ifadesiyle beraber kullanılabilecek et denilebilen nesneler, mamuller, efendim mahsuller olarak karşımıza çıkar. Eğer bunların üretim maddeleri helalse bunları yemekte sağlığa dokunmaması, zarar vermemesi şartıyla helal olur. Ama bunlar et olarak değil de söz gelimi bir kimyasal madde olarak tüketilir.
Bu tür kimyasal maddeleri tüketmenin de insan sağlığına vereceği ciddi zararlardan bahsediliyor. Binaenaleyh bu yapay et diye adlandırılan kimyasal bileşenlerin insan yiyeceği olarak tüketilip tüketilmemesi meselesi, bunun insan sağlığına vereceği zararlarla doğrudan orantılıdır. Diğer taraftan tabii bir de bu meselenin uzak boyutlu olan tarafı vardır. O da yeryüzündeki fıtri olan hayatı bitirmeye yönelik bir uluslararası sömürü ajanslarının gündemlerini yürütmek söz konusudur burada. Bu noktada da Müslümanların bilinçli olmaları lazım. Bir şeyin hakikisi varken onun sun'isine gitmenin bir anlamı yoktur. Elhamdülillah memleketimizde et fiyatları, et temin edeceğimiz hayvanlarımız fazlasıyla mevcuttur elhamdülillah. Dünya ortalaması açısından iyi bir durumdayız. Günden güne de vatandaşın et tüketimi yapılan istatistiklere bakıldığında artmaktadır. İstenilen seviyede midir? Elbette daha fazla dar gelirli grupların, düşük gelirli grupların et tüketiminin önü açılabilir. Fakat bugünkü gelinen noktada düne göre göreceli olarak bir iyileşmenin olduğu görülüyor. Böyle bir ihtiyacımız yokken bunu gündeme getirmek birilerinin öncelikle artık dünyada olması gereken şey kendi kendine yeten yerel birimlerin oluşturulmasıdır. Bakıyorsunuz işte bugün dünyanın bir tarafında bir savaş var. İki ülke birbiriyle savaş halinde, bütün dünya kıtlıkla karşı karşıya kalmış. Niye? Çünkü bu iki savaşan ülke dünyanın tahıl ambarı konumunda imiş. Aynı zamanda bu iki savaşan ülke enerji kaynaklarının anahtar ülkeleri imiş. Bundan dolayı hem maddi hem de gıda güvenliği açısından ciddi bir güvenlik sorunuyla dünya karşı karşıya. Aynı şekilde eğer iki tane keçisiyle koyunuyla kendine yeten birimleri bu tür yapay etlerle çalışamaz hale getirirsek, ki elbette bir inek saklamanın, bir koyun, bir keçi saklamanın bir maliyeti var. Diğer taraftan adam 2-3 tane kimyasal maddeyi karıştırarak dünyanın et diye adlandırdığı ürününü piyasaya sürecek. Bununla beraber hayvancılık ülkelerde bitecek. Böylelikle hem insanların mahsulleri, zirai mahsulleri hem de hayvansal mahsulleri ciddi anlamda zarar görecek demektir. Bu da zaten Kur'an-ı Kerim'de dünya sömürü düzeninin ilk yaptıkları şeyin yuhlikunel harfe ven nesil. Onlar hem zirai hem de hayvani mahsulü helak ederler, hem de nesilleri helak ederler. Bu şeytan düzenine karşı bizim doğal olanı, tabii olanı tercih etmemiz lazım. Bu yönüyle de bu tür yapay şeylerden uzak durmak durumundayız diye düşünüyorum.